Arkadaşlar hepinize merhaba. İnşallah iyisinizdir. Bugün 14 Ocak ve 14. gün. Bugünkü videomda sizlere eğer siz hayatınızı yönetmezseniz sizi yönetirler. Bu konu hakkında bir video çekmek istedim. Videoya başlamadan önce sizlerden kanalıma abone olmanızı, bildirim zilinizi açmanızı tavsiye ediyorum. Böylelikle bana destek vermiş olursunuz ve şimdiden sizlere teşekkür ederim. Şimdi konu içeriğine gelelim. Burada birkaç hususa değinmek istiyorum. İlk husus benim kendi hayatımdan yaşadığım bir tecrübe. Umarım sizin için de faydalı olur. Almanya ilk geldiğim yıllarda çalıştığım bir yer vardı. Bir müzenin kafeteryasında. Balkanlı bir kadınla, eski Yugoslavya'dan bir kadınla kafeteryada dönüşümlü olarak çalışıyorduk. Ben iş yerinde yeni olduğum için yani kendime ait olmayan işleri de bana söylediği zaman yapıyordum. Kadın kendi işlerini bana yaptırıyordu. Hani ben de ses falan çıkartmıyordum. Biraz da hani işte yeni olduğum için göze batmamak adına falan. Sonradan bu kadına alışkanlık olmaya başladı ve bundan dolayı da sanki benim vazifemmiş gibi olmaya başladı. Bundan rahatsızlık duydum. Ve orada müdahale etmek zorunda kaldım. Çünkü sen müdahale etmediği müddetçe karşı taraf bunu kullanıyor. Bunu kullanmayacak insan çok azdır. Burada şunu vurgu etmek istiyorum. Bir iş yerinde bazı insanlar eski diye bazı hareketlerde bulunabiliyor. Halbuki o senin üstün değildir. Evet, insan rica etse karşılıklı yardımlaşabilir. Ama sana ait olmayan bir işi sana düzenli bir şekilde yaptırması farklı. Yani burada siz kendi hayatınıza hakim olmazsanız başkaları sizi kendisi için kullanır. Yardımlaşma farklı bir şeydir ama kendi işini size yaptırmayı kastediyorum. Bir diğer söylemek istediğim şey de arkadaşlar, başkalarının takdirini almak için, başkalarının gözüne şirin gelmek için bir şeyleri yapmayın. Bu sizde derin bir özgüvensizliğe sebep olabilir. Sevilmek babına bir şey yapmayın. Karşılıklı yardımlaşmalar olabilir. Bir insan sizden bir şey yardım ister olabilir. Ama başkasını kurtarmaya koşmayın. Çünkü günün sonunda orada yaptığınız yardım gerçekten yardım olmuyor. Kendinizi beğendirme oluyor. Farkında olmadan içten içe kendinizi çürütüyorsunuz. Ön benliğinize hakaret etmiş oluyorsunuz tabiri caizse. Bu biraz ağır oldu ama dolaylı yoldan o kapıya çıkıyor. Yani burada bunu bilmeniz gerekiyor. Bir diğer vurgulamak istediğim şey, gene bu da hayat yönetimi arkadaşlığı ve özellikle üniversiteli gençlere bunu canı gönülden tavsiye ediyorum. Bakınız, siz üniversite belli becerileri, belli donanımları almak için oradasınız. Bu kazandığınız beceri ve donanımlarla üniversite hayatından sonraki hayatınıza yön vermek isteyeceksiniz. Para kazanmak isteyeceksiniz. Bu Türkiye'de yani çok zor, piyasa koşulları çok zor. Bu çok zor koşullarda diğerlerinden sıyrılmanız gerekiyor.
Bunu nasıl yapabilirsiniz? Üniversitedeki ders dışındaki aktiviteleriniz bunu belirleyicidir. Yani siz her gün lay lay lon da takılabilirsiniz. Kafelerde, okey salonlarda da takılabilirsiniz. Mekanlarda da takılabilirsiniz. Sosyalleşmeyin demiyorum. Sosyalleşme en büyük insani bir haktır. En büyük insani bir ihtiyaçtır. Buna kesinlikle bir yorum yaptığım yok. Ama demek istediğim şey o denge. Yani siz üniversite öğrencisiyseniz disiplinli olmanız lazım. Bir kere mezuniyet sonraki network'ünüzü oluşturmanız lazım. Bu da bu alanda kendi mesleğinizde yapacağınız stajlarla alakalıdır. O stajlarda işinizi iyi yaptığınızda, yani iş bitiriciliğinizi gösterdiğinizde, çalıştığınız firmaya bir şeyler katmayı gösterdiğinizde o insanlar sizinle çalışmak isteyecektir. Kimse kendi firmasına katkısı olacak elemanı kolay kolay çizmez. Bunu network'le yaparsınız. Network'te o iş piyasasına girerek oluşur en basit adımıyla. Bir diğeri sizi herkesten ayrı kılacak olan, sizi diğerlerinden farklı kılacak olan ve diğerlerinden bir adım öne çıkartacak olan herkesin yapamadığı temel beceriler sahip olmaktır. Bunu da arkadaşlar hem eğitim alarak hem ekstra zaman harcayarak, atıyorum mesela çok önemli bir bilgisayar programı olsun. Hani finans dünyasından örnek vereyim. O programı iyice öğrenmek olabilir veyahut da o mevzuata iyice hakim olabilir. Yazılımcıysanız program dilleri öğrenebilirsin. Her meslek için bu değiştirilebilir. Ama burada vurgulamak istediğim şey şu. Piyasanın karanlık oldu. Tekrar döneyim. Piyasadan sıradan bir insan olmamak zorundasınız. Eğer piyasada sıradan bir insan olursanız çok çabuk üstü çizilen bir insan olursunuz. 3 yıllık, 4 yıllık üniversite hayatınızı disiplinli bir şekilde iş hayatına atılırken lazım olacak bilgiyi, beceri ve donanımı kazanmak için de harcayabilirsiniz. Her gün ağzını yayıp da karı kız peşinden koşarak ya da daldan dala konan kuşlar gibi sizin üniversite sonraki hayatınıza çok da katkılar olmayacak işlerde harcarsanız maalesef başkaları sizin hayatınızı kendi hedefleri için kullanır. Kendi idealleriniz olacak. Bu ideallerine uygun hayat şartlarınız olması lazım. Hayat stili benimsemeniz lazım. Çünkü şu anda Türkiye'de üniversite mezunlarının içinde bulunduğu durumlar çok hoş durumlar değil. Millet çok sıkıntı çekiyor. Ve gerçekten de insanlar bunalıma giriyor. Uzun yıllar KPSS'ye çalışanlar var. Uzun yıllar atanamayanlar var. Atandıktan sonra kazandıkları parayla büyük şehirlerde bir ev doğru düzgün tutamayan insanlar var. Ve bunlar Türkiye'nin gerçekleri. Yani içinde bulunduğunuz gerçeklerin farkında olun. Hayat yönetiminizi de bu çerçevede düzene sokun. Siz hayatınızı düzene sokarsanız gelecekteki kurmak istediğiniz hayata ulaşma imkanınız ve şansınız yüksek olur.
Öbür türlü hayatı akışına bırakırsanız başkaları sizin hayatınızı yönetir. Kendi hayatını yönetemeyen başkalarının hayatını, kendi hayatını başkalarının hayatını yönetime vermek zorunda kalıyor çok cüzi paralara. Ve orada da insanlar mutlu olmuyor. Duygusal doyum olmuyor. Yaptığı işten bir tatmin almıyor. Aldığı parası kendi hayatına bile yetmiyor. Yuva kurmasına yetmiyor. Bir tatil yapmasına yetmiyor. Bundan dolayı arkadaşlar bu dediklerime iyi kulak verin. Kendi hayatınızı yönetebilmek için disiplinli olun. Nefsinize hakim olun. Kendinizi başkasına sevdirecek şekilde yapmayın. Kendinizi ezdirmemeye gayret edin. Bu videoda söylemek istediklerim bu kadar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.